Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, DW Haber'e hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum'daki mitinginde taşlı saldırıya uğraması tepkilere neden oldu. Peki bozkurt işareti yapan radikal milliyetçi grupları kim yönlendirdi? Bu soru tartışılıyor. Diğer konu başlıklarımızsa şunlar. Sakarya'da depremzede çocukların İsmail Ağa cemaati tarafından işletilen yurda verilmesine savcılıktan takipsizlik kararı. İlk Deutsche Welle Türkçe'nin duyurduğu olayla ilgili savcılık kararında iddialar soyut, şüphelilerin lekelenmeme hakkı var denildi. Ali Yeşildağ'ın sosyal medyada paylaştığı itiraf videoları sonrasında muhalefet Erdoğan'dan açıklama yapmasını talep ediyor. Yarsav eski başkanı Emin Ağaoğlu ise savcıların Yeşildağ'ın yolsuzluk itiraflarını ihbar olarak kabul ederek soruşturma başlatılması gerektiğini vurguluyor. Avrupa'nın önde gelen medya kuruluşlarına göre Rus istihbaratı Türkiye ile Ukrayna arasındaki ilişkileri zedelemek için Erdoğan karşıtı sahte gösteri düzenledi. Sızdırılan belgelerde provokatörlere Türk bayrağının çiğnenmesi, Hollanda'da Erdoğan'ın bir portresinin yakılması gibi tavsiyelerde bulunuldu. Erzurum'da miting yapan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun taşlı saldırıya uğramasının yankıları sürüyor. Soruşturma başlatan savcılığın talimatıyla 15 kişi gözaltına alındı. Bozkurt işareti yapan radikal milliyetçi grupları kimin yönlendirdiği ise şu ana kadar bulunamadı. Erzurum Baro Başkanı Talat Göğebakan savcılığı göreve çağırdı.
Kılıçdaroğlu'nun ittifak ortakları Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kaldıracaklarını vaat ediyor. Afrin'i geri alacaklarını söylüyorlar. Bu hainler alsalar alsalar ağırlaştırılmış müebbet ceza alırlar da ya da vücutlarına mermi alırlar.
MHP lideri Bahçeli'nin Yalova'da Millet İttifakı'nı hedef alan bu çıkışının ardından Ekrem İmamoğlu Erzurum'da bozkurt işareti yapan bir grubun taşlı saldırısına uğradı. İmamoğlu'na saldırının yapıldığı miting öncesinde Erzurum Ülkü Ocakları Başkanlığı binasına "Yanlış yerdesin Ekrem, Selahattin Demirtaş teröristtir" yazılı bir pankart asıldı. Seçim öncesi gerginliğe neden olan İmamoğlu'na yönelik taşlı saldırının yankıları sürüyor. Mitinge katılan vatandaşların yaralandığı, İmamoğlu'nun otobüsünün zarar gördüğü saldırıya ilişkin Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Güvenlik kamera görüntülerinin incelenmesinin ardından kimlikleri belirlenen 13 şüpheli gözaltına alındı.
Olaydan dolayı üzüntümü ifade etmek isterim. Gönül arzu eder ki böyle bir hadise hiç olmamış olsun. Demokratik bir rekabetin hür ve serbest bir biçimde devam etmesi bizim arzumuzdur. Ona gölge düşürecek hiçbir olayın vukuunu temenni etmeyiz. İkinci olarak yaralanan hemşerilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Acil şifalar diliyorum. Tabii olayla ilgili hemen akabinde adli tahkikat da başlatılmış durumda. Olayda sorumluluğu olduğu değerlendirilen kişilerle ilgili gözaltı kararları da verilmiş durumda. Şu anda tabii kasetlerin ve ilgili şeylerin çözümü de yapılıyor.
Olaya tepki gösteren Adalet Bakanı Bozdağ, İmamoğlu'nun ise Erzurum valisiyle yaptığı konuşmayı eleştirdi.
Devletin valilerine üstten bakan veya onları aşağılayan, onlara karşı farklı bir yaklaşım içinde olmayı da doğru görmem, doğru değerlendirmem. Taş atma olayı nasıl yanlışsa İmamoğlu'nun bu tutumu da aynı derecede yanlıştır. İkisi de kınanmayı hak etmektedir.
Savcılığın olaya ilişkin soruşturması sürerken gözler şüphelilerin vereceği ifadelere çevrildi. Özellikle bozkurt işareti yapan kişileri yönlendirenlerin kim olduğu sorusu soruşturmanın en kritik aşamasını oluşturacak. Diğer yandan İmamoğlu'nun miting yapacağı alanın çevresine yeterli güvenlik önlemi almamakla suçlanan Erzurum Valisi ve Emniyet Müdürü ile diğer kamu görevlileri hakkında bir soruşturma yapılıp yapılmayacağı ise bilinmiyor. DW Haber'e konuşan Erzurum Baro Başkanı Talat Göğebakan saldırıya tepki gösterdi. Kimse kimsenin demokratik hakkını engelleyemez. Kimse kimseyi cezalandıramaz. Meşru güç kullanma tekeli ancak devletindir. Emniyet var, valilik var. Orada toplananlara bu senin hakkın değil demeye kimsenin hakkı yok. Baro Başkanı Göğebakan savcılığa olayın bütün yönleriyle araştırılması çağrısında da bulundu. Saldırıyı yapanların arkasında birilerinin olup olmadığının bulunmasını isteyen Göğebakan, bu soruşturma yapanların yasal görevidir dedi. Göğebakan ayrıca miting için yeterli güvenlik önlemi alınmamasına yönelik de varsa ihmal bunun soruşturulmasını istedi. Öte yandan Kızılay'ın iki yerel yöneticisi İmamoğlu'nun Konya'da yapacağı mitingi hedef gösterdi. Konya Genç Kızılay Başkan Yardımcısı Abdullah Halit Üzülmez, sosyal medya paylaşımında İmamoğlu'na saldırı için memlekette haç dönemi erken başlamış diye yazdı. Üzülmez ayrıca yarın Konya'da her şey çok güzel olacak desene bekliyoruz ifadesini kullandı. Kızılay Selçuklu Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Dağlı ise miting için şeytan taşlamak isteyen yarın anıt meydanına gidebilir ifadesini kullandı. Açıklama yapmak zorunda kalan Kızılay ise her iki ismin görevden alındığını duyurdu.
Şubat ayındaki depremler sonrasında 9 yetim depremzede çocuğun Sakarya'da İsmail Ağa cemaati tarafından işletilen yurda teslim edildiği haberini ilk DW Türkçe duyurdu. Şimdi bu olayla ilgili yeni bir gelişme oldu. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği'nin suç duyurusu üzerine Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma yapılmasına yer olmadığına karar verdi. Kararda iddialar soyut, şüphelilerin lekelenmeme hakkı var denildi. İşte kararın ayrıntıları.
DW Haber Sakarya'da Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait olan ancak İsmail Ağa cemaati tarafından işletilen Kur'an kursunda depremzede yetim çocukların tutulduğunu 23 Şubat'ta ortaya çıkarmıştı. Gaziantep'ten getirilen 9 depremzede çocuk Mekke Mescidi Hanife Akın Kur'an kursunda annelerinden ayrı bir şekilde yatılı barındırılıyordu. DW Haber muhabiri Ali Can Uludağ'ın Sakarya'ya giderek konuştuğu il müftüsüyle Sakarya Erenler İlmi Hizmet Vakfı'nın yöneticisi çocukların kursta tutulduğunu doğrulamıştı.
Görüntüde devletin olan ancak devlet kontrolünde tarikata teslim edilmiş 9 çocuk olduğu izlenimi burası fazlasıyla yaratıyor. Şu an 9 çocuk içeride ve bu çocukların durumu ne bilmiyoruz. Babalarını yitirdiler. Dediğim gibi büyük bir travma atlattılar. Ancak annelerin yanında olması gereken çocuklar şu an bir tarikat kontrolünde olduğu izlenimi yaratan bir yatılı Kur'an kursunda kalıyorlar.
Ancak haberin ardından hem müftülük hem de Aile Bakanlığı çocukların yurtta kalmadığını iddia etmişti. Kamuoyunda geniş yankı uyandıran haberin ardından önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği sorumlularla Aile Bakanlığı yetkilileri hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu. Dilekçede çocukların kaçırılması veya alıkonulmasıyla hürriyetinden yoksun kılma suçlarının işlendiği öne sürülmüştü. Suç duyurusu dilekçesini inceleyen Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma yapılmasına yer olmadığına karar verdi. Savcılık haberde geçen iddiaları araştırmaya gerek dahi duymadı. Tarikat görevlileri için lekelenmeme hakları var dedi. Cumhuriyet Başsavcılığımızca yapılan değerlendirme neticesinde ihbara konu olayla ilgili yapılan araştırmada her türlü kuşkudan uzak, yeterli, kesin, somut ve inandırıcı delilin bulunmadığı, salt iddiaya dayanarak kişiler hakkında soruşturma yapılmasının ceza adaleti sistemiyle bağdaşmayacağı, kaldı ki hukuk sistemimizde kabul edilen lekelenmeme hakkının da şüpheliler açısından gözetilmesi gerektiği anlaşılmıştır. Kararda ancak ihbara konu olayla ilgili olarak yeni ve güvenli bir delilin oluşması halinde iddiaların başsavcılık tarafından yeniden ele alınarak soruşturmanın başlatılacağı da vurgulandı. Savcılık bu kararı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun ihbar ve şikayetin soyut ve genel nitelikte olması durumunda soruşturma yapılmasına yer olmadığına karar verilir hükmü doğrultusunda verdiğini kaydetti. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği savcılığın kararına itiraz edecek.
Biz dilekçemizde, suç duyurumuzda ayrıntılı şekilde gerek bu Erenler İlme Hizmet Vakfı'nın yöneticisinin ismini, yöneticilerini ve bu olayı ortaya çıkaran gazeteci Ali Can Uludağ'ın ismini vermiştik ve tanık olarak dinlenilmesini talep etmiştik. Ancak herhangi bir soruşturmaya gerek duymadı savcılık. Biz bunun çok iyi niyetli bir yaklaşım olduğunu düşünmüyoruz. 15 günlük itiraz süremiz var. Bu itiraz süremiz içerisinde itirazımızı dile getireceğiz. Tanığımızın dinlenilmesini talep edeceğiz. Çünkü bu genel ve soyut bir iddia değildi. Somutlaştırılmış, delilleriyle somutlaştırılmış, tanıklarıyla somutlaştırılmış bir iddiaydı.
Avukat Baykal, Sakarya'daki depremzede çocuklar olayının peşini bırakmayacaklarını söyledi.
İşte genel iddialardan bahsederek talebimizin soruşturmasına yer olmadığına dair karar verilmesini kabul etmiyoruz. Biz hep söylüyoruz, biz çocuklarımızın laik bir sistem içerisinde eğitim almaları için, ailelerin yanında güven içinde ya da devlet koruması altındalarsa ise yine güven içerisinde eğitim almaları için çabalayacağız. Sonuna kadar da çabalayacağız. O yüzden tüm itiraz mekanizmalarını kullanacağız. Biz bu soruşturmanın da peşini bırakmayacağız.
Derneğin 15 gün içinde karara ilişkin Sakarya Sulh Ceza Hakimliğine itiraz etme hakkı bulunuyor. Hakimlik kararı kaldırırsa Sakarya'da tarikat yurdunda kalan çocuklara ilişkin soruşturma yeniden başlayacak.
AKP'ye yakın çevrelerden olduğunu söyleyen Ali Yeşildağ'ın seçimlere sayılı günler kala paylaştığı itiraf videoları tartışmalara neden oldu. Ali Yeşildağ, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski koruması Hasan Yeşildağ'ın kardeşi. Şu anda nerede olduğu bilinmeyen Yeşildağ konuşmalarında milyarlarca dolarlık yolsuzluk iddialarında bulundu. İddialar muhalefetin de gündeminde. Peki hukukçular ve siyasetçiler Yeşildağ'ın iddialarını nasıl yorumluyor?
Çeçen Holding. İbrahim Çeçen ihaleyi 15 yıl işletmek üzere tam 3 milyar dolara aldı. Tayyip abi televizyonlara çıktı. Şovunu yaptı. Şöyle dedi. Görüyor musunuz dedi. Nereden nereye dedi. 3 milyar dolar. 3 satmadık ha. 15 yıl sonra gene devletin bunları işletecek dedi. Bunlara vermedik dedi. Aradaki 1 milyar doları Tayyip abi indirdi.
Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cezaevinde olduğu dönem korumalığını yapan Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ sosyal medyada yayınladığı bu videoyla tanıdı. Erdoğan'ın Antalya Havalimanı işletme ihalesinden 1 milyar dolar aldığını söyleyen Yeşildağ, bir sonraki videosundaysa eski Tarım Bakanı Mehdi Eker'le ilgili 3,5 milyar dolarlık yolsuzluk iddiasında bulundu. Erdoğan ailesine yakın biri olarak bilinen Yeşildağ'ın iddiaları seçim gündemiyle meşgul olan Türkiye'de yoğun şekilde tartışılıyor. Ancak kamuoyunda sert tepkilere neden olan yolsuzluk iddiaları ile ilgili yasal bir süreç başlatılmadı.
Ali Yeşildağ'ın kendine yönelik konuyla ilgili olarak savcılar doğrudan soruşturma açabilir. Çünkü yapılan beyan aynı zamanda bir suç ihbarı niteliğindedir. Suç ihbarı niteliğinde olduğuna göre savcılar başka hiçbir işleme gerek kalmadan bunu ihbar kabul edip soruşturma açmalıdır. Ali Yeşildağ hakkındaki soruşturma yürürken elbette hukuka uygun kanıtlar toplanmalı ve ona göre hareket edilmelidir.
Ali Yeşildağ'ın iddiaları muhalefetin de gündeminde. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu iddialara ilk tepki gösterenler oldu.
Ali Yeşildağ'ın deyimine göre 1 milyar dolarcık. Bu 1 milyar dolarcığın bizzatihi onun deyimiyle Tayyip abi tarafından alındığını söylüyor. Şimdi soru şu, bu ülkenin Cumhurbaşkanı 1 milyar dolar bu ülkenin parasının alınıp cebine, senin cebine atıldığına dair bir iddia var. Sen bizi mezara gömecek yerde, gabarlara, cudilere gömecek yerde, arkadaş böyle bir iddianın doğru olmadığını anlatsana milletimize.
Diyarbakır'da seçim çalışması yürüten CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel de hükümetin iddiaların hiçbirini duymamayı tercih ettiğini kaydetti.
Dünyanın neresine gitmiş olursa olsun halktan çalınan bu paraları geri alacağız. Çünkü bu paralar bir kişinin yiyebileceği, tüketilebileceği paralar değil. Ya dünyanın öbür uçlarındaki banka hesaplarında, ya dünyanın çeşitli yerlerindeki gayrimenkullerde ya da Türkiye'deki gayrimenkullerde bu tip işlerin ben bu son hafta son derece kıymetli ama sembolik olduğunu düşünüyorum. Sembolik meseleler bunlar. Bu meseleler 14 Mayıs'tan sonra bağımsız yargı güvencesinde güçlü savcıların hükümetin bu iş nereye kadar giderse gitsin diyebildiği bir üst güvende olduğu bir Türkiye'de çorap söküğü gibi geleceğini ve sonuna kadar gidilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Halkın parasını halktan çalanlardan mutlaka alacağız.
Hukukçular Ali Yeşildağ'ın açıklamalarının suç ihbarı kabul edilip soruşturma başlatılması gerektiği görüşünde. Peki görev süresince dokunulmazlığı bulunan Cumhurbaşkanı ve bakanlar bu iddialarla ilgili soruşturulabilir mi?
Ali Yeşildağ'la ilgili soruşturma yürütülürken bu soruşturmada Cumhurbaşkanı ile ilgili olarak, bakanlarla ilgili olarak bir takım suç ortaklığı, iştirak durumu elde edilirse bu suçun işlenmesinde onların da Görevleri dolayısıyla bu suça katıldığı gibi bir durum söz konusu olursa bu durumda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanı ve bakanlar hakkında soruşturma açılması ve dosyanın tamamının Yüce Divan'a gönderilmesi gerekir. Eğer bakanların veya Cumhurbaşkanı'nın kendi görevleri ile ilgili olmaksızın bir takım çıkar sağlama durumu söz konusu ise o zaman da konunun genel mahkemelerde yürütülmesi ve soruşturulması gerekir. Ama hiçbir şekilde kayıtsız ve suskun kalınmaması gerekir.
Hukukçular 2017 yılındaki anayasa değişikliği sonrasında Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğuyla bakanların cezai sorumluluğunun aynı olduğunu ve görevden kaynaklanmayan bir durumda genel mahkemelerin görevli olduğunu belirtiyor.
Biz üçümüz.
Rus istihbaratı Avrupa'da sahte eylemler organize etmek için bir provokasyon grubu görevlendirdi. Bu iddia Le Monde, Süddeutsche gibi Avrupa'nın saygın medya kuruluşlarının ortaklaşa hazırladığı bir özel haberde yer aldı. Türkiye ile Avrupa ülkeleri arasında gerginlik çıkarmak için provokatörlere Türk bayrağının çiğnenmesi, Hollanda'da Erdoğan'ın bir portresinin yakılması öneriliyor. İddiaya göre amaç Batı'da Ukrayna'ya karşı bir hava yaratmak, Türkiye'nin Ukrayna ile olan ilişkilerini zedelemek ve İsveç'in NATO üyeliğini zorlaştırmak.
Avrupa'nın önde gelen medya kuruluşlarında yer alan bir habere göre Rus istihbaratı Türkiye ile Ukrayna arasındaki ilişkileri zedelemek için Paris'te Erdoğan karşıtı sahte gösteri düzenledi. Almanya, Fransa, İsveç, Danimarka ve Norveç'ten saygın basın kuruluşlarının işbirliğinde hazırlanan haber, Rus istihbaratından sızdırılan belgelere dayandırıldı. İddiaya konu olan eylemlerden birinde yüzleri kapalı iki şahsın Ukrayna bayrağının yanında Hitler selamı verdiği görülüyor. Eylemlerle ilgili paylaşımlarda Erdoğan, deprem Rus turistlerin intikamı, bir sonraki yer Alanya ifadeleri yer alıyor.
Пример привел землетрясение в Турции и Сирии, в результате которого погибло почти 60 тысяч.
Güya Ukraynalı aktivistlerin düzenlediği bu eylemin fotoğraf ve görüntüleri Facebook, Telegram, YouTube ve TikTok gibi sosyal medya platformlarında yer alıyor.
Стоп ислам, стоп Эрдоган, Аланья следующая. И это тоже часть провокации. Или показать вот такое лицо украинского беженца.
Eylemin Fransa'nın başkenti Paris'in Saint-Pierre Meydanı'nda 5 Mart günü sabah saat 8 sularında gerçekleştirildiği kaydediliyor. Paris'in bir başka muhitinde düzenlenen bir eylemde ise bir Türk bayrağının yakıldığı görülüyor. Ayrıca yine sosyal medyada paylaşılan grafiti ve duvar yazılarında Erdoğan'ı durdur, bir sonraki yer Alanya ya da İslam'ı durdur gibi ifadeler yer alıyor. Sızdırılan belge tüm bu eylemlerin belli bir senaryo uyarınca Rus istihbaratı tarafından organize edildiğine işaret ediyor. Habere göre bir eylem senaryosu niteliği taşıyan belgede 5 kişilik maskeli bir grubun eylem düzenlemeleri ya da mevcut eylemlere katılmaları, eylemlerin görüntülerinin çekilmesi, bunların Türk medyasına gönderilmesi ve sosyal medyada yayılması isteniyor.
Зигующие по сюжету это якобы украинские беженцы, которые скандируют что-то вроде «Стоп, Эрдоган». Хотя разобрать эти слова довольно проблематично. Пенсионной реформы и плакаты назвали «Спаси рабов Евросоюза войны в Украине».
Bu tür eylemlerin düzenlenebileceği kentler olarak Paris, Lahey, Brüksel ve Frankfurt'un isimleri sayılıyor.
Похожие плакаты
Türkiye'de meydana gelen depremlere Ukraynalılardan gelen provokatif tepkilerin gösterilmesi ve Zelenski yönetimi altında Ukrayna toplumunun yıkıcı Nazi karakterinin sergilenmesi isteniyor.
Целиком затейников, который насилу несколько действительно происходит.
Sızdırılan belgelerden Proje Anti-Erdoğan başlığını taşıyan bir belgede Türkiye ile Avrupa Birliği arasında gerginlikler olduğu belirtiliyor.
5 марта. Париж. Площадь Сен-Пьер на Монмартре. 8 часов утра. Несколько человек стоят и зевают транспаранты с надписью «Эрдоган.
Türkiye ile Avrupa ülkeleri arasında gerginlik çıkarmak için provokatörlere Türk bayrağının çiğnenmesi, Hollanda'da Erdoğan'ın bir portresinin yakılması, Avrupa'nın büyük kentlerinde Erdoğan'a hakaret içeren grafitilerin yapılması gibi önerilerde bulunuluyor.
Землетрясение – это расплата за русский.
Rus istihbaratına ait olduğu varsayılan belgelerin Londra merkezli Dossier Center'a sızdırıldığı belirtiliyor. Kuruluş, Kremlin'e muhalif Rus iş insanı Mikhail Hodorkovski'ye ait. Belgelerin doğruluğu %100 olarak kanıtlanmış olmasa da belgenin içeriğiyle düzenlenen sahte eylemlere dair paylaşımlar birbiriyle örtüşüyor.
Так и зевающими публиковались в Ютубе, ТикТоке, но главным образом в Фейсбуке.
Söz konusu eylemlerin fotoğraf ve görüntülerinin ağırlıklı olarak Rusya'nın St.
Сказано, по публикаций больше 100 тысяч пользователей.
Petersburg kentindeki 3 hesaptan dolaşıma sokulduğu kaydediliyor.
Мы проанализировали эти публикации. Организаторы искали в сети будущее.
Bu haberimizin daha kapsamlı versiyonunu DW Türkçe'nin internet sitesinden okuyabilirsiniz. Böylece bültenimizin sonuna geldik. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haberlere sosyal medya hesabımız ve YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.